İyi akşamlar herkese. Ee, kısa bir bilgilendirme yayını yapacağız. Bir konuğum olacak bu akşam. Kendisinin katılmasını bekliyorum. Ee, biz Haziran sonu e, çok güzel bir bütünsel bir dönüşüm kampı planladık. Hem içerisinde yoganın, pilatesin olacağı, hem şifa arınma çalışmalarının olacağı e, muhteşem bir organizasyon planladık. Bununla ilgili size bir bilgilendirme yapacağız. Şimdi yoga ve pilates eğitmeni arkadaşım Merve katılsın. Onu alacağım. Hoş geldiniz. Evet, katıldı. Evet Merveciğim, sen e, istek gönderirsen ben o şekilde kabul edeyim. Hemen. Evet. Heh, geldi.
Merhaba.
Evet, hoş geldin Merve.
Hoş buldum. Nasıl görünüyor bilmiyorum ilk canlı yayınım.
<laughs>
<laughs> Görüntü nasıl?
Çok güzel görünüyor. Güzel görünüyor. Evet, katılım, katılımcılara soralım.
Doğru açı.
Görüntü ve ses nasıl? Ben de sormadım. İyidir diye düşünüyorum. Bir yorum yaparsanız, ses ve görüntü iyiyse başlayalım. Ben de şöyle. Benim nasıl? Ses görüntü iyi değil mi?
Seninki gayet net güzel.
Tamam, güzel.
Evet.
Evet, hoş geldin. Nasılsın? <laughs>
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bir pazar akşamı böyle kısa bir bilgilendirme yapalım diye açtık bu yayını. Ee, az önce dedim.
Evet, bir on dokuz öncesi hatta.
Aynen. <laughs> Merve, sen gelmeden az önce dedim, bizim Haziran sonunda çok güzel bir sürprizimiz var. Ee, birlikte bir e, kamp planladık. Aslında kamp değil de tatil diyebiliriz. Böyle Akdeniz'de, Çıralı'da, içinde hem yoganın, pilatesin olacağı, hem böyle bütünsel dönüşüm çalışmalarının, şifanın, e, bilinç sohbetlerinin, ruhsal sohbetlerinin olacağı bir organizasyon planladık.
Hı hı.
E, hoş geldiniz arkadaşlar. Ebru'cuğum hoş geldin.
Selam.
Evet, neler yapacağız? Biraz onlardan bahsedeceğiz. Bir de e, benim takipçilerim beni tanıyordur diye düşünüyorum ama biraz kendimizle ilgili de bilgi verelim. Merveciğim, senin e, anlatmak istediğin bir şey var mı? Bu konularla ilgili neler yapıyorsun?
Canlı yayın
E, gördüğün gibi ben tanıyorum ama sen evet katılımcılara biraz kendinden bahset.
ama e, ben de İzmir'deyim. E, yoga ve pilates eğitmeniyim. E, arkamda da görünüyor galiba e, sanıyorum.
Evet.
İşte kendi yerimde e, reformer, aletli pilates, mat pilates e, ve yoga dersleri veriyorum. E, onun haricinde işte bir yola girdik, bir yolun <laughs> içindeyiz. Biliyorsun seninle sohbetlerimiz hep oluyor zaten.
Evet.
E, enerji çalışmaları vesaire. E, bu işlerle uğraşıyorum ben de yaklaşık yirmi yıla yakın olmuştur herhalde. İçindeyim.
İlk yola girişin nasıl oldu?
Böyle.
Bayağı zaman olmuş çünkü.
Ee, benim bu ilk yola girişim e, aşağı yukarı yirmi iki yaşındaydım. Şu anda otuz dokuz yaşındayım bu arada.
Hı hı.
E, yirmi iki yaşındaydım. İlk tasavvufla tanıştım. E, öyle başladı e, dönüşümüm diyeyim.
Hı
E, tasavvufla başladı. Tabii sonra birçok şey araştırıyorsun, okuyorsun, sohbet ediyorsun, bilgi ediniyorsun vesaire. Üzerine birçok şey katıyorsun. E, birçok baktığım nokta oldu. Astrolojisinden tut numerolojisine kadar, enerji çalışmalarına kadar. E, daha sonrasında da e, bedenimden bir şeylerin öncelikle bedenimden geçtiği bir bilincine, bilinci açıldı bende. E, yani önce bedenini izle Merve, bedenine bak Merve gibi bir kapı nokta açıldı bende.
hı.
E, bunun üzerine de bu mesleğe, şu anki yapmış olduğum mesleğe yöneldim. Bu da bir altı yıllık bir geçmişim var burada da. E, bedenimi tanıdıkça kendimi daha fazla tanımaya başladım. Kendimi tanıdıkça e, sorularım daha fazla arttı. E, neyi, kimim, ben kimim, neyim, ne istiyorum e, gibi sorular arttı.
Hı hı.
Tabii soruların mutlaka bir cevapları var her zaman için. Soru sordukça o cevaplar geliyor. E, kendini arama, bulma, yani aslında birçok isim söylenebilir belki, hani nasıl bir, ne, nedir bu yol dendiğinde. E, kendini arama, bulma gibi belki birçok söylenecek şey var ama e, ben insan olabilmek diyorum aynı zamanda. E, çünkü tamamen kalbinle hareket ediyorsun, kalbinle e, yürüyorsun, e, öyle bakıyorsun e, herkese ve her şeye.
Böyle, e, bu yüzden bu mesleği yapıyorum. E, çok seviyorum, çok severek yapıyorum. Kendime şifa olurken, e, katkıda bulunurken aynı zamanda e, karşımdaki insana, kişilere, arzu edenlere, buna açık olanlara da bu şifayı hem bedensel hem içsel olarak aktarmayı da çok seviyorum. Çünkü her şey insandan insana. Hani bunu hep biliyoruz. Böyle yani.
Evet, insana insan gerek. <laughs> Evet.
Bana insan gerek. <laughs> Bana seni.
Evet, herkes hayatının bir noktasında farklı yaşlarda yola düşüyor zaten.
Evet.
Bazen bir arayışta olduğunu bilerek düşüyor. Bazen bir arayışa çıkıyor ama aslında bilmiyor arayışa çıktığını.
Ne yaptığını bilmiyorum.
Önüne evet farklı konular çıkıyor.
Tabii, tabii.
Ben de öyle yaklaşık e, uzun yıllardır senin gibi e, böyle bir eğitimlerle falan başladım.
Hı
Kişisel gelişim, farkındalık derken ben de o dönem yogayla tanıştım.
hı.
E, yoga benim hayatımda dönüşüm yaratan bir dal oldu diyeyim.
Hı. Ay, benim
Farkındalık eğitimlerinin yanında. Çünkü evet, bedensel olarak da beden enerjilerinin dengelenmesi gerçekten zihin e, ve ruhla bağlantı kurabilmek adına çok katkı oldu. O yüzden e,
ilk bakış nokta zaten. Ben de onun bilincine e, sonradan vardım. Yani bedene ilk bakmamız gereken noktaymış aslında.
evet, çünkü biz bu boyutta bu bedenle yaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bedenimizle de ilgilenmemiz, egzersiz yapmamız, e, yoga, tai chi veya pilates veya bu tarz egzersizler size ne uygunsa onu yapmanız bu sizin için güzel bir şey.
Hı hı.
E, tabii bunun ötesinde de felsefesine girince de yoganın hakikatle çok örtüştüğü noktalar var. Ben en çok bunda hmm, aha anı yaşamıştım. Neden? Çünkü ben de mesela tasavvuf eğitiminde aldım. O arada yoga ile ilgileniyorum. Kişisel gelişim, spiritüel eğitimler. Bunların hepsini aldığımda daha sonrasında da bu hakikat bilinci geldiğinde şöyle bir baktığımda aslında yollar farklı gibi görünse de hepsi aynı şeyi anlatıyor. Hepsi kendine olan yolculuğun üzerine ilerliyor.
Hı hı.
Biz de zaten Merve ile böyle birkaç yıl öncesinde bu konularla ilgili bir ortamda tanıştık.
Evet.
Ee, ve enerjilerimiz uyuştuğu için böyle bir e, kamp projesi konuşmuştuk öncesinde. Bu yıl bana bu Hıdrellez'de aslında ilham oldu diyelim. Buna yeni karar verdik bu programı yapmaya.
Evet.
Ee, güzel şeyler olacak. Ee, bir de neler yapabileceğimizden kampta, neler yapacağız onlardan da biraz bahsedelim. Ee, ben de kendi yaptıracağım pratiklerden de biraz bahsedeyim.
Hı hı.
Şöyle, şimdi yoga diye insanlar böyle duyduğunda bazen bir adım geriye atabiliyorlar. Çünkü hani ben yoga yapamam veya işte benim bedenim uygun değil diye düşünebiliyorlar. Şimdi benim yaptırdığım yoga e, zaten mindful bir yoga.
Hı hı.
Yani beden farkındalığı üzerine çalışacağız. E, onun dışında fasyal yoga yapacağız, yin yoga, Tao Vinyasa, bunları da yapacağız tabii ki ama bizim için asıl olan hem beden enerjilerimizi dengelemek, hem bedenin ihtiyacı olan egzersizleri vermek. Onun dışında köklenme çalışmaları, topraklanma çalışmaları yapacağız. Nefes pratikleri yapacağız. Bunlar rutinde olan şeyler. E, meditasyonlar yapacağız.
Hı hı.
Akşamları sohbetlerimiz olacak. Hem böyle ruhsal bilinç yolculuğumuzla ilgili.
Hı hı.
Bize açılan şeyleri paylaşmayı planlıyoruz. Ee, onun dışında e, ben aynı zamanda biyoenerji uygulayıcısıyım. E, grup olarak e, şifa çalışmaları da yapmayı planlıyoruz. E, Merve de R iki uygulayıcısı. E, birlikte katkı olabileceğimiz şekilde e, şifa alanında da destek olmayı istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, gerçekten insan kendi hani bilinçaltında veya bedeninde bir takım blokajlar oluyor ve bunun farkında olmuyor.
Hı hı.
Zaten bu alanı e, o şekilde açıyoruz. E, birbirimize katkı olacağımız, zaten ortak konularda bir araya geleceğimiz insanlarla orada buluşacağız ki e, birinde diyelim ki herhangi bir konu var, çember ortak olduğu için zaten diğer kişi de oradan şifalanacak olacak. Yani konular o şekilde açılacağı için e, güzel
Orada bir yani orada bir akış olacak bu şekilde.
evet.
Evet.
Ve bedensel, zihinsel, e, ruhsal anlamda, duygusal anlamda dengeye geleceğimiz bir durum oluşacağı için bu da bizim otomatikman frekansımızı da yükselteceğiz. Zaten deniz kenarında bir yer seçtik özellikle ki topraklanabilelim.
Evet.
Hani sizler de duyuyorsunuzdur, şu dönem topraklanmak çok değerli, doğada olmak çok değerli.
Evet.
Kalacağımız tesisle böyle doğayla iç içe bir yer. Ee, bu şekilde e, Merve'de e, pilates ve yoga yaptıracak. Onun dışında sen Reiki şifası yaptıracaksın, değil mi Merve?
Reiki de evet, Reiki de e, biyoenerji gibi bu e, yani benzer bir enerji türü e, gibi aslında ilahi e, olana e, yaşam enerjisiyle bağlanma şeklinde e, açıklayabiliriz.
Başka?
Japon e, felsefesinden e, geliyor Reiki'de.
Usui Reiki değil mi?
E,
Kundalini değil, Usui Reiki.
Reiki, Kundalini değil, e, benim alanım.
Hı hı.
Ee, burada da e, yine işte bir master eğitmenden el alarak e, uyguluyoruz. Yani bu eğitmenliği alabiliyoruz. Ee, evrensel yaşam enerjisi diye geçiyor zaten. Ve her e, yerde var olan anlamına geliyor kelime olarak da. Yani bizim o e, göremediğimiz, hissedemediğimiz e, bir enerji var ve bu tekin enerjisi. E, ve biz aldığımız bu eğitimle e, o tekin enerjisiyle e, bağlantı kurabiliyoruz ve bunu da karşıya aktarabiliyoruz. E, bu çakralar üzerinden genelde e, veriliyor bu e, Reiki enerjisi. Ama yine bunun yanında kişinin e, bir rahatsızlığı varsa bedeninde ağrı şekilde e, şeklinde zuhur eden veya daha içsel e, rahatsızlıkları varsa o rahatsızlık da üzerinde, o bölge üzerinde de yine çalışarak e, bu şekilde enerji aktarımı yapabiliyoruz. Böyle bir şifa yöntemlerinden biri yani Reiki'de.
Evet, yani isimleri farklı olsa da hani biyoenerji de o şekilde geçiyor. Evrensel yaşam enerjisi.
Hı hı.
E, ismi ismi farklı olsa da zaten hmm, tek olan yaratıcıdan akan şifayla bir şifalanma oluyor. E, morfogenetik alandan işliyor zaten.
Evet.
E, bizim hastalıklar da ilk önce e, sadece et beden olmadığımız için bizim katman katman bedenlerimiz var. E, eterik bedenimiz var hemen bizim et bedenimizin dışında. Onun dışında duygu düşünce bedenimiz var, astral bedenimiz var. Ve biz düşünce ve duygularımızla zaten e, bir takım rahatsızlıklar bedenimizde oluşuyor. Artık en son bedende ortaya çıktığında e, bir blokaj oluşturuyor.
İçin diyebiliriz aslında.
Efendim?
İçin dışa, için dışa yansıması diyebiliriz aslında.
E,
Bedende zuhur ediyor rahatsızlıklar.
evet, evet. Yani kişi e, zihinsel ya da duygusal anlamda e, belki bilinçaltı kodları var, fark etmediği şeyler de olabilir. Bunları fark edip dönüştürmediğinde artık dönüşmesi için en son bedensel olarak görünür oluyor bu rahatsızlıklar.
Evet.
E, ki biz hani Anadolu insanı olarak geçmiş atalarımızda da hani savaş toplumlarından gelenler <laughs> çok fazla. Anadolu'da hani belli rahatsızlıklar zaten mevcut, belli bilinçaltı kodlarıyla doğuyoruz.
Hı hı.
E bunları fark edip dönüştürmek bizim bu hayat yolculuğumuzda e, biraz daha önümüzü açıyor, yolumuzu açıyor, sağlıklı, şifalı yaşayabilmemizi sağlıyor. Biz de e, buna katkı olabilmek için e, bu alanı açtık.
Evet.
Güzel olacak, keyifli olacak. E, başka neler söyleyebilirim?
Hmm. E, kalacağımız tesis ve programla ilgili e, biz bilgi almak için yazanlara daha detaylı bilgi veririz. Ama genel olarak sabah ve akşam yoga, pilates pratiklerimiz olacak. Gün içerisinde yine çalışmalarımız, enerji çalışmalarımız, sohbetlerimiz olacak. Akşamları yine daha dingin, meditatif çalışmalar yapacağız. Yani benim planladığım çok güzel meditatif çalışmalar var. Çünkü bizim içsel bilgeliğimizle buluşmak için, o içimizdeki çocuğu şifalandırmak için, ben uzun süredir içimdeki çocuk çalışması da yapıyorum. Gerçekten o çocukluk dönemimizde Merve, sıfır yedi yaş arası, bu şu an, evet, yani öyle bir şey ki bebek e, bilinci açık olmadığı için amigdalaya bütün e, ailedeki kayıtları, belki televizyonda duyduğu kayıtları, belki e, orada rahatsız, e, nasıl diyeyim, bir negatif bir diyalog, ilişki varsa direkt bunları amigdalaya kaydedip böyle sünger gibi çekip ardından da e, işte böyle ileriki yaşlarda oradaki kayıtlara göre insanlarla hayatında karşılaşıp bir takım deneyimlere giriyor.
Her şeyin başı başlar. Hı hı.
O yüzden biz e, tabii ki bu bilgiler geçmişte çok bu kadar gündemde değildi. E, kendiyle çalışan insanlar elbette ki bununla ilgili yol alıyor. O içindeki çocuğun, o kozmik çocuğun şifalanması ve onunla bağ kurman gerçekten hayatında dönüşüm yaratıyor.
Evet.
Aslında böyle sihirli bir değnek gibi o.
Dönüşüm, evet.
<laughs> Hani bizim,
Bunları kendi hayatlarımızda hep yaşıyoruz yani. Bu değişimi, dönüşümü görüyoruz yani o farkındalıkla baktığın zaman. E, bunlar zaten görünüyor yani biz de neleri değiştirdik, neleri dönüştürdük. <laughs>
evet, yani e, yolda herkesin kendine göre tekamülü tabii.
Tabii ki.
Herkesinki çok kolay olmayabiliyor. Bir takım mücadeleler içinde geçiyoruz. Ben zaten ilk hayatım neden böyle diyerek bu konulara girdim.
Hı.
<laughs> Neden istediğim gibi değil?
Aynen. Öyle.
Evet,
Hepimiz.
evet. Orada işte o eğitimleri almaya başlayınca farkındalık oluşmaya başlıyor. Yani farkındalık gerçekten çok önemli bu hayatta bizim için. Ee, çünkü e, direkt dünya kaosun, dualitenin içinde olaylara yaklaşımın çok daha farklı oluyor.
Hı hı.
Daha e, böyle negatif alandan diyeyim, içsel olarak yaklaşıyorsun. Ama bu eğitimler hani spiritüel, ruhsal diyeyim veya tasavvuf da olsa hani kendi içine yönelmede seni böyle daha pozitif, daha bir şükür haline taşıyor. İlk önce negatiften pozitife bir evrim oluyor. Ondan sonrasında da zaten e, hakikat bilincini aldıktan <laughs> sonra diyeyim, nötr bir hale geçiyorsun. Yani o olaylar, belki aynı olaylar yine başına geliyor ama o olaylara yaklaşım tarzın, bakış açın, algın değişiyor. Seni etkileme durumu değişiyor ve e, belki bu bilgiler kendinle çalışman ya da kendine katkı olmak için aldığın eğitimler, bunlar olmasa bilincini bir tık atlatmış olmasan level'ı çok daha farklı yaşayacaksın.
Tabii ki de değil. Hı hı.
Ama gerçekten yaklaşım olarak insanın kendi algı alanını dönüştürüyor.
Kesinlikle.
Ee, evet, işte biz de bunlara katkı olmak istiyoruz. Bunları paylaşalım istiyoruz. Ortak bir şifa alanı. Evet, heyecanlıyız. <laughs> Öyle e, böyle eğlence de olacağını şu anda planlıyorum. Gelen gruba göre böyle bir akşam da belki son akşamımızda böyle dans ve e, daha böyle sağıltım çalışması yapacağımız bir akşamda olacak.
Hı hı.
Yani sürekli böyle meditatif şifa çalışmaları yapmayacağız. Aynı zamanda da eğleneceğiz. Zaten denize sıfır bir otel, e, kalacağımız otel.
Tabii ki.
Gün içerisinde de serbest zaman olacak. E,
Güzel.
bedenimizle iletişimde olacağız.
Aynen.
Evet. Nefesle e, zihnimizi dinginleştireceğiz. Meditatif çalışmalarla kendi iç alanımıza yöneleceğiz. Şifalandırmamız gereken belki bilmediğimiz şeyler var. Orada açığa çıkacak. Bunlar için bir rehber olmaya niyetliyiz. Orada katkı ve fayda olmaya niyetliyiz. E, bu şekilde e, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Ee, eklemek istediğim, e, niyeti olan bir şekilde zaten e, arzusu isteği olan bence bizimle olacak. Ben buna e, kalpten çok eminim e, böyle olacağına. E, güzel bir e, tanışma, dönüşme atölyesi şeklinde geçecek.
Hı hı.
E, kalbine sarılan çıksın gelsin. <laughs>
Ya evet, e, bekliyoruz herkesi. Ben bir de tarihi söylemedim. Haziran sonu dedim ama Haziran'ın yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Haziran üç gecelik bir program belirledik.
Hı hı.
E, üç gece dört günlük. E, detaylar için yine Merve'ye de yazabilirsiniz, bana da yazabilirsiniz. Bilgilendirme yaparız. E, hatta Mayıs sonuna kadar şu an e, anlaştığımız yer bize bir erken rezervasyon indirimi yaptığı için bir tık daha e, indirimli. Belki Mayıs sonrası fiyatta bir değişim olabilir. O yüzden eğer gelmek isteyenler varsa mesajları bekliyoruz.
Hı hı.
Birlikte birlik enerjisiyle kalpten kalp titreşiminde buluşalım inşallah. Güzel canlarla.
<laughs> Diliyorum ben de aynı dilekleri.
Evet. Evet, sorusu olan var mı? Bir öyle sorayım.